Şekildeki karayolu üzerine çizilmiş yatay işaretlemelere göre bir numaralı araç sürücüsü nasıl davranmalıdır? Hemen bakalım, bir numara, evet şu. Çizgilere bakalım yatay. Evet, burada iki düz ok var. Burada böyle bir ok var. Burada böyle bir ok var. Bu okun anlamı ne? Düz git, ileride sağa geç. Yani yol muhtemelen tek şeride düşüyor ya da bir çalışma var. Bakalım ne yapması gerektiğini zaten ben söyledim. A en sol şeride geçmeli. Hayır. B yavaşlamalı, sağ şeride girmeli. Evet. Doğru cevabımız bu. Az önce de dedim ya. Burada ok ne diyor? Düz gidin, yavaşlayarak sağa girin. Çünkü ileride muhtemelen yol daralacaktır. Bu işaret o anlama geliyor. Geçelim sonraki soru. Solunum tıkanıklığı yaşayan dört kazazedeye ait belirtiler tabloda verilmiştir. Buna göre kazazedelerden hangilerine Heimlich manevrası uygulanmalıdır? Evet, Heimlich manevrası ne zaman uygulanır diyor kısaca. bir. Konuşabiliyor. iki. Öksürüyor, nefes alabiliyor. üç. Rengi morarmış, nefes alamıyor. dört. Konuşamıyor ve acı çekerek elini boynuna götürüyor. Arkadaşlar Heimlich manevrasını ne zaman yapıyorduk? Tam tıkanmalarda. Yani herhangi bir şekilde hiçbir şekilde nefes alamıyorsa kişi Heimlich manevrası yapıyoruz. Konuşabilen kişi Heimlich yapılır mı? Çünkü aslında nefes alıyor demektir. Ona yapılmaz. Bu eksi. Öksürüyor, nefes alabiliyorsa Heimlich olur mu? Hayır. Rengi morarmış, nefes alamıyor. Evet, Heimlich. Konuşamıyor, acı çekerek elini boynuna getiriyor. Bu da Heimlich. Doğru cevabımız D seçeneği Heimlich. Heimlich'te ne? Hiçbir şekilde nefes, öksürme, konuşma olmaz. Peki nefes alabilir, kısmi de olsa az da olsa konuşabilir ya da öksürebilirse ne yapıyorduk bunlara? Bunlar kısmi tıkanma olur. Biraz yani yarı tıkanma gibi bir şey düşünün. Bu tür durumda da ne yapıyoruz? Kişiye dokunmuyoruz, öksürmeye teşvik ediyoruz. Kısmi tıkanmalarda. Tam tıkanmalarda Heimlich. Geçelim sonraki soruya. Ölümle sonuçlanan trafik kazalarında asli kusurlu olarak sebebiyet veren sürücülerin sürücü belgeleri ilgili mahkeme tarafından kaç yıl süreyle geri alınır? Asli kusurlu ölüme sebebiyet vermişse bir, iki, üç, dört. Doğru cevap A seçeneği. Sonraki sorumuza geçelim. Lastiklerin hava basıncı dengesiz ise frenleme anında aşağıdakilerden hangisi olur? A. Araç bir tarafa çeker. B. Fren pedalı sertleşir. C. Frenlerden ses gelir. D. Fren hidroliği azalır. Değerli arkadaşlar, araçların lastik basıncı dengesizse, yani bunların bir e, lastik basınç seviyesi var arkadaşlar. Genelde otuz üç otuz dört oluyor otomobillerde. otuz iki de olabiliyor. O değişiyor. Onlar e, kullanım kılavuzunda yazar. Eğer lastiklerden biri daha az havası var, birinin daha çok varsa, yani arada bir dengesizlik varsa araç bu durumda bir tarafa çeker. Frenleme anında özellikle. Normal sürüşlerde de zaten çeker aynı şekilde. Bu sorumuzun cevabı da A seçeneği. Bir sonraki sorumuza geçelim.
Kamyon, kamyonet ve römorklarla birlikte yolcu taşınırken yukarıdaki verilenlerden hangilerinin yapılması zorunludur? Evet, yolcu taşırken kamyon, kamyonet unutmayalım. bir. Yüklerin üzerine yolcu bindirilmesi. iki. Kasanın yan ve arka kapaklarının kapalı olması. üç. Yüklerin sağlam olarak yerleştirilmiş ve bağlanmış olması. Değerli arkadaşlar, yüklerin, yol, yüklerin üzerine yolcu bindirilmesi doğru bir uygulama değil. Bu yanlış, zorunlu olamaz dolayısıyla. iki. Kasanın yan ve arka kapaklarının kapalı olması evet zorunludur. Yüklerin sağlam olarak yerleştirilmiş, bağlanmış olması da zorunludur. Bu halde doğru cevabımız C seçeneği oluyor. Unutmayalım, yüklerin üzerine yolcu bindirmiyoruz. Bu yasak. Kesinlikle yasak. Bunu sınavda bazen direkt bu şekilde de soruyorlar. Unutmayalım. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi araçlarda gücün kaynağıdır? Şaft, motor, tekerlek, vites kutusu. Evet arkadaşlar, bunların hepsi güç aktarma organları. Mesela şaft güç aktarma organımızdır. Yine vites kutusu güç aktarma organlarının arasında. Tekerlek olamaz gücün kaynağı. Vites kutusu yine değil. Şaft yine değil. Arkadaşlar bildiğiniz üzere gücün kaynağı tüm araca gücü sağlayan sistem motordur. Doğru cevabımız B seçeneği oluyor. Aşağıdakilerden hangisi buji ile ateşlemeli motorların yakıtıdır? Benzin, motorin, antifriz, gaz yağı. Evet, şıklarımıza baktığımız zaman zaten şuradan bir ipucu vereyim ben size. Arkadaşlar bu soru bu şekilde çözülmez ama bakın B, B ile başlıyor. Doğru cevabımız A seçeneği oluyor bu durumda. Yani şöyle söyleyeyim, ben size ipucu olsun diye bunu anlattım. Normalde bunu anlatmaya çalışırsam bayağı uzun, hatta anlatacağım size şimdi bu konuyu. Fakat siz aklınızda kalması için buji B ile başlıyor, benzin de B ile, unutmayın. Şimdi konuyu detaylandıralım, konu anlatımı yapalım bu konuyla ilgili. Evet, benzinli motorların yakıt sistemi. Arkadaşlar yakıt sisteminin parçaları var. Burada yakıt deposu, yakıt göstergesi hepsi var. Yakıt sistemi parçalarının isimleri. Bize bu yakıt sistemi ile ilgili çıkabilecek şey işte burada bak buji ile ateşlenerek. Bakın arkadaşlar benzinli motorda da buji. Anlatabildim mi? Şurada karbüratörün görevi var. Bazen çıkıyor yine bu yakıt sisteminde. Arkadaşlar bu soruyla alakalı değil ama yukarıdaki soruyla alakalı yakıt sisteminin tamamını anlatıyorum. Yani bu video, bu soruyu çözerek aslında beş altı soru çözmüş olursunuz. Bakın karbüratör aracın ihtiyacına göre benzin ve havayı karıştırarak silindire gönderir. Hava filtresi yine havayı giren tem, araca giren havayı temizler. Hava filtresi tıkanırsa zengin karışımla çalışır araç. Unutmayın, bu da çıkıyor zengin karışım meselesi. Araçlarda dört tane filtre var. Yakıt, hava, polen. Yakıt filtresi yakıtı temizliyor. Hava filtresi motora giren havayı temizliyor. Polen filtresi klimadan araç içerisine gelen havayı temizliyor. Yağ filtresi ise motorun yağını temizliyor. Şimdi burada sorabilecekleri sorular kırmızılarla çizdim.
Bir de şu yakıt filtresinin fotoğrafını koyup soruyorlar. Unutmayın, bu fotoğrafa da bakın. Zaten şuradan anlarsınız. Bakın burada petrol işareti var ya. Bu yakıt filtresi, o filtre diyorum. Yakıt göstergesi. Yakıt göstergesini sorduklarında bu göstergenin ismini soruyorlar bazen. Bunu da unutmayalım. Evet. bir. Reflektör, iki. İlk yardım çantası, üç. Yangın söndürme cihazı. Yukarıdakilerden hangilerinin otomobillerde bulundurulması zorunludur? Evet. Reflektör zorunlu mu? Reflektör dediğimiz üçgen reflektör aracın önüne ve arkasına koyuluyor herhangi bir arıza durumunda. Diğer yolcular sizi fark etsin diye. İlk yardım çantası zaten zorunlu. Yangın söndürme cihazı da yine aynı şekilde. O halde doğru cevabımız D seçeneği. Bunların hiçbirinin zorunlu olmadığı bir yer var. O da mopedler, motosikletlerde bildiğiniz gibi reflektör, ilk yardım çantası, yangın söndürme cihazı zorunlu değil. Bazen sınavda bu da çıkıyor. Aşağıdakilerden hangisi elektrik devresinde sigortanın görevidir? A. Aküyü şarj etmek. B. Bujilere giden akımı yükseltmek. C. Kısa devre olduğunda sistemi korumak. D. Endüksiyon bobinine giden akımı yükseltmek. Şöyle bir düşünelim. Bizim evlerimizde de arkadaşlar elektrik olan her yerde sigorta da vardır. Unutmayın, araçta olsun, evde olsun, iş yerinde olsun, nerede olursa olsun elektrikle ilgili bir sistem varsa orada sigorta vardır. Aslında sigortanın amacı ne bizim evlerimizde? Herhangi bir kısa devre olduğunda ya da bir elektrikle ilgili bir sıkıntı çıktığında sigorta kendi kendine atar. Yani aslında sistemi korur, evi korur. Doğru cevabımız burada C seçeneği oluyor. Yani herhangi bir sıkıntıda sistem kendi kendini korur. Nasıl korur? Sigorta atarak, araçlarda yanarak, eriyerek oluyor bu görevi yerine getiriyor. Fakat evdekiyle aynı mantıkta arkadaşlar, sistemi korumak amacı. Yani elektrik bağlantısını kesiyor. Dolayısıyla tehlikeli durumu ortadan kaldırmış oluyor. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımcıda bulunması gereken özelliklerdendir? A. Telaşlı ve tedirgin olması. B. İletişim becerilerinin zayıf olması. C. Önce güvenliğin, çevrenin güvenliğini sağlaması. D. İnsan vücudu ile ilgili temel bilgilere sahip olması. Bakalım şıklara. Telaşlı ve tedirgin olması ilk yardımcı için aranılan bir özellik mi? Hayır. İletişim becerilerinin zayıf olması da yanlış. Çünkü ambulans arayacak ya, orada doğru bilgiyi, doğru iletişimi kurabilmesi gerekiyor. Ya da ilk yardımcılar ambulans geldiğinde. C. Önce çevrenin güvenliğini sağlaması. Evet, çevre güvenliğini sağlamadan ilk yardım yaparsanız felakete sebep olabilirsiniz. D şıkkı insan vücudu ile ilgili temel bilgilere sahip olması. Doğru cevabımız burada D seçeneği arkadaşlar. İlk yardımcıların en azından bir temel bilgiye sahip olmasını bekleriz biz. En azından basit bilgileri, çok ileri bilgiye gerek yok zaten ilk yardım için. Doğru cevabımız D seçeneği.
Evet, aşağıdaki durumlardan hangisinde kazazedeye Hemlik manevrası uygulanır? A. Kan şekeri düştüğünde, B. Tam tıkanma yaşandığında, C. Kanaması olduğunda, D. Kalbi durduğunda. Değerli arkadaşlar, burada Hemlik manevrası neydi? Nefes alıp veremeyenlere yapılan bir ilk yardım uygulamasıydı. Burada doğru cevabımız B seçeneği, yani tam tıkanma olduğunda. Bunu şu şekilde bir konu anlatımını yapalım. Arkadaşlar Hemlik manevrası şurada hemen bakın ne diyor? Tam tıkanma durumunda uygulanır. Ne demiş? İşte şunu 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 yapar. Bunlar siz okuyun. Şu önemli. Tam tıkanma belirtileri. Nefes alamaz, acı çeker, ellerini boynuna götürür, konuşamaz, rengi morarmıştır. Bu durumda Hemlik manevrası uygulanır. Şu fotoğraf Hemlik manevrasının fotoğrafı. Yine şurada Hemlik manevrasının aşama aşama fotoğrafı. Unutmayın, tam tıkanmalarda Hemlik uyguluyoruz. Eğer kazazede hafif hafif öksürebiliyor, az biraz da olsa nefes alabiliyorsa orada Hemlik uygulamıyoruz. O durumda ne yapıyoruz? Kazazeden öksürmeye teşvik ediyoruz herhangi bir şekilde dokunmadan. Bir sonraki soruya geçelim. Uygulama basamakları verilen ve kazazedenin hava yolunu açmak için kullanılan pozisyon aşağıdakilerden hangisidir? Evet, hava yolunu açmak için bir pozisyon tarif etti yukarıda. Bakalım neymiş? Bir el alnına yerleştirilir. Diğer elin iki parmağı çene kemiğinin üzerine yerleştirilir. Üç alından bastırılıp çeneden kaldırılarak baş geriye doğru itilir. Bunun yukarıda tarif ettiği şey neymiş bakalım. A. Şok pozisyonu, B. Yarı oturuş pozisyonu, C. Baş geri çene yukarı pozisyonu, D. Yarı yüzü koyun yan pozisyonu. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz üzere cevabımız C seçeneği oluyor. Şurada da ipucu var. Baş geriye doğru itiliyor. Baş geri çene yukarı. Bakın dikkat ederseniz başını geriye kaldırıyor. Çenesini de yukarı kaldırıyor. Burada adım adım tarif etmiş. Bu pozisyon niçin yapılıyormuş? Hava yolunu açmak için yapılıyormuş. Bir sonraki soruya geçelim. Yukarıdakilerden hangileri kazaya uğrayan araçta alınması gereken güvenlik önlemlerindendir? Yalnız bir, bir ve iki, iki ve üç, bir, iki ve üç. El freni çekilmesi, evet. Kontağın kapatılması, evet. L P G'li ise tüpün vanasının kapatılması, evet. Arkadaşlar el freni çekiyoruz ki araç hareket etmesin. Kontağı kapatıyoruz çünkü neden? Elektrik sistemini falan devre dışı bırakmalıyız ki herhangi bir yangın ve benzeri durum oluşmasın. Yine L P G'nin de patlama riskine karşı vanayı kapatıyoruz. Ya da yangın çıkartma riskine karşı. Doğru cevabımız D seçeneği oluyor. Bu durumda üçü de güvenlik önlemleri için önemlidir.
Şekildeki trafik görevlisinin yapmış olduğu işaretin sürücüler için anlamı nedir? Yaptığı işarete bakalım. Gördüğünüz üzere elini bir yukarı bir aşağı kaldırıp indiriyor bu işaret. A dur, B hızlan, C yavaşla, D sağa yanaş. Değerli arkadaşlar, bunun cevabı C seçeneği. Bununla ilgili şurada ben size görsel vereyim. Bunu telefonunuza kaydedin, ekran fotoğrafını alın. Çıkabilecek şeyler zaman içerisinde her gün günde bir kere baksanız bir beş on saniye. on beş yirmi gün sonra bir bakarsınız hepsini ezberlemiş olarak bulursunuz kendinizi. Yani bakın zor gibi sekiz on tane hareket var. Ama dediğim gibi her gün ya da iki güne bir bir kere böyle baksanız yeter. Onun için abartacak bir şey yok. Bunların hepsi çıkıyor zaman zaman. Özellikle şu yavaşla, geceleyin geç, geceleyin dur önemli. Hepsini siz yine de öğrenin. Bir sonraki soruya geçelim.